Herkese merhabalar, Doktor Gökhan Meriç ben. Bugün sizlere dizde eklem sıvısının azalması, diz sıvısının azalması hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Tüm eklemlerimizin hepsinde eklem sıvısı yer almakta. Bu eklem sıvısı eklemin rahat hareket etmesini sağlar. Bizim normal günlük aktivitemizi, normal günlük hayatımızın rahat yapılmasını sağlar. Ancak bu eklem sıvısının bir değişik özelliği vardır. Nedir bu? Normalde eklem sıvısı sıvı şeklinde ve eklem sıvı e, eklemin hareketini sağlıyor. Ancak bir koşu, zorlanma veya e, sürekli bir yoğun hareket veya bir yerden atlama gibi durumlarda, yani aktivitemizin arttığı durumlarda e, bu eklem sıvısı yavaş yavaş katılaşarak bir jöle kıvamını e, alır ve bu eklemin darbelere karşı koruyarak eklemin daha fazla zarar görmesini engeller. Yaşla birlikte bu jöle kıvamını alabilme, yani jelleşebilme özelliği maalesef kaybolur ve dizimiz bir darbelerden yoğun bir şekilde etkilenerek bu eklem kıkırdaklarında aşınmaya ve ağrıya sebep olur. Dizdeki sıvımız aslında yaş aldıkça azalmaz, eklem sıvısı aksine artar, ancak bu jelleşebilme özelliği kaybolduğu için ve hastanın bu diz eklemini koruyucu özelliği maalesef kaybolduğu için hastalarda ağrı yapma riski veya ağrı yapma şansı daha da ortaya çıkar. Biz bu gibi durumlarda özellikle yaşlı hastalarda eklem sıvısı yerine geçen hyaluronik asit dediğimiz e, enjeksiyonlar yapıyoruz. Bu enjeksiyonlar bu eklemi koruyucu özelliğini tekrar kazanmasını sağlayarak hastanın şikayetlerinin azaltılmasını amaçlanır. Çok çeşitli e, ülkemizde preparatlar vardır. Bunların hangisinin daha iyi olduğunu doktorunuzdan zaten danışabilirsiniz. Bizim için eklem yoğunluğunun olduğu, yani yoğunlaşmasının e, yüksek olduğu tipte enjeksiyonları tercih ediyoruz. Bazı tip hyaluronik asit enjeksiyonları yılda bir kere uygulanırken bazı tip hyaluronik enjeksiyonlar ise üç hafta ara ile e, uygulanmakta ve üç enjeksiyon yapılmaktadır. Burada hastanın şikayetleri, dizin durumu, eklem sıvısının e, biyolojik özelliği bu da önem alır. Özetle eklemlerde sıvılarımız azalmaz, bu sıvıların koruyucu özelliği azalır. Tedavide amaç da bu eklem sıvısının yerine konarak dizin tekrar koruyucu özelliğiyle beraber ağrısının azaltılmasıdır. Herkese iyi günler.